Kalbim kıpır kıpır, bav, bahar da geldi. Hadi gel sevgilim, ben seni bekliyorum.
Kahrolası kenar mahalleli. Yüksekten uçuyorsun ama seni yere indirmesini bilirim ben.
Ne oldu karıcığım? Sanki fırından çıkmış gibisin. Biliyor musun? Aynı kızarmış bir tavuk gibi görünüyorsun. Ya, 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 yani çekici görünüyorsun diyecektim. Yengenden geliyor gibisin.
Evet. Oraya gittim. Ama maalesef kız bütün işi bana çevirdi.
Yani?
Yanisi sandığımız kadar kolay biri değil. Sessiz duruyor. Konuşmuyor. Ama ağzını açtığı zaman karşısındaki insanı fena susturuyor.
Sen ne diyorsun karıcığım? Yani seni susturdu mu?
Evet. Eğer Arke'ye bir şey söyleseydim bana inanmayacaktı ve o kız da bunu çok iyi biliyordu. Oraya büyük umutlarla gitmiştim. Ona acı çektirip yalvartacak, şantaj yapacaktım ama ama başaramadım.
Sakin ol karıcığım. Öyle hemen pes etme. O kadar akıllı olmasan da... Ya, yani sen çok akıllısın. Yani bir yolunu bulacağından eminim. E, kesin.
Ne yapabilirim? Bir yol bulmalıyım. Bir yol bulmalıyım. Tabii ya. Bunu nasıl düşünemedim ki? Tabii şu mavi gözlü adam. Eğer onu herkesin karşısına çıkartabilirsem...
Alo karıcığım. Ne benim gözlerim mavi ne de erkeğinkiler. Peki kim bu mavi gözlü adam? Kimden bahsediyorsun?
Madhu bu defa kurtulmuş olabilir. Ve telefonundan numarasını da almak çok zor olur. O zaman... O zaman... Kimden? Evet. Padmini. İşte ondan. Onda Sultan'ın numarası kesin vardır, eminim. <laughs>
Karıcığım, nereye gidiyorsun?
Hayatım, şu anda mutfağa. Annemin yanına gidiyorum. Ama sonra dosdoğru kenar mahalleye.
Benim karım bazen çok garipleşiyor. Allah bilir neyin peşinde.
Anneciğim, bunları neden yapıyorsun? Dur sana yardım edeyim.
Adımın Madhubala olmadığını biliyorum. Ama bu evi çekip çevirebilirim ve seninle ilgilenebilirim. Kalbini dinlersen iyi olduğumu görürsün.
Neden böyle konuşuyorsun kızım?
<laughs> Anneciğim, dalga geçiyordum. Seni çok sevdiğimi biliyorsun. <laughs> Bu arada anneciğim, bugün çok mutlu olmalısın. Bırak eve dönmeyi, buraya bakmasını bile beklemediğimiz Madhubala eve geri döndü.
Buna çok mutlu oldum. Allah'a bugün için dua etmiştim.
<laughs> Elbette anneciğim. Ama bunda bir yanlışlık yok mu? Dünyada bile her şey dengede durmuyor. Bir tarafta biz bu kadar mutlu ve neşe içinde otururken diğer yanda kırık kalpler var, değil mi? Padmini dün gerçekten çok mutsuzdu. Bu gerçekten çok üzücüydü. Ve Arkey ona açıklama yapmak yerine o zavallı kadına çok kötü davrandı. Bence Madhu bile buna gerçekten çok üzülmüş olmalı. Anneciğim, bir fikrim var. Neden Madhu'nun adına Padmini'den biz özür dilemiyoruz? Ona anne kızın e, birbirlerine ne kadar sevdiklerini anlatalım. Yakınlaşmak için aracıya ihtiyaçları olabilir. Biz aracı olabiliriz. Değil mi? E, öfkeyle bir sürü şey söylemiş olabilir. Ama ilişkiler o kadar kolay bozulmaz anneciğim. Bence oraya gitmeli ve...
Çok akıllıca konuştun kızım.
<laughs>
Yarın sabah gidip onunla konuşalım.
Hayır anneciğim. O zaman sabaha kadar üzgün oturur. Şu anda çok geç değil. Hem bu iyi olur. Oraya gider. Her şeyi düzeltiriz. Arkey ve Madhu için de döndükleri zaman güzel bir sürpriz olur. Değil mi? Bence bu çok iyi bir fikir.
Kızım, Madhu annesini çok seviyor. Belki de Allah onun mutlu olmasını istiyordur.
Hı?
Bu çok iyi olacak. Hı?
Kesinlikle haklısın anneciğim. Ben aslında Madhu'nun mutlu olmasını yürekten istiyorum. Ben de seninle geleceğim.
Gidelim.
Neden gelmeyeyim ki? Bu olayı asla kaçırmam.
Merhaba Padmini.
Merhaba.
Merhaba.
İçeri girebilir miyiz acaba?
E, buyurun.
Gel anneciğim.
Senden özür dilemeye geldik. Çünkü çok fazla şey oldu. Yani hangisi için özür dileyebilirim ki? Bir çocuğun yaptığı iyi ve kötü şeylerden ebeveynleri sorumludur. Hayır. Sakın yanlış anlama. Buraya Rishabh'ın hatalarını temize çıkarmaya gelmedim. Hatalı olduğunu biliyorum. Suç tamamen onda. Bu yüzden tek tek saymama gerek yok. Ama şunu da düşünmelisin Padmini. O ne olursa olsun benim oğlum. Tıpkı Madhu'nun kızın olması gibi. Sen de bir anne olarak çocuğunun mutluluklarını ve acılarını iyi anlarsın. O yüzden karşında senden tekrar tekrar özür diliyorum.
Annesinin şu telefonu nerede olabilir?
Karıcığım.